Herkese selamlar arkadaşlar, ben Mete. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Football Manager 2020 Mobile'de Fenerbahçe kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. 29. bölüm galiba. 29. bölüme hepiniz hoş geldiniz. Önceki bölümde hatırlarsanız güzel maçlar geçirmiştik. Bayağı bir maç oynamıştık. Adana Demir maçını oynamıştık. Kasımpaşa, Beşiktaş derbisini oynamıştık. Gençler Birliği'ni oynamıştık ve son olarak çeyrek finalde Avrupa'da, Avrupa Ligi'nde çeyrek finalde Villarreal'i 3-0 güzel bir deplasman sonucuyla yenmiştik. Yani bayağı avantajlıyız. Şöyle kalan takımları göstereyim. Astana kalmış. Astana elenir galiba Ajax'a. Villarreal'i umarım eleriz. Evimizde oynayacağız zaten son iki maçı. Rapid Wien var. Wolfsburg var. Burada Wolfsburg geçer ya. Yani iyi bir takım var zaten. Pavon'u falan almışlar. Chelsea Zenit maçı var ve ilk maçta Zenit 2-0 kazanmış. Bence Zenit geçecektir. Çünkü Malcolm gibi iyi bir oyuncusu var. Barrios gibi ön liberoları var. Forvet'te Serdar Azmun var. Serdar. Çok golcü bir oyuncu. Evet, burada Chelsea elenmesi bizim işimize gelebilir. Çünkü rakibim tahmin edebilirsem Wolfsburg olacak gibi veya Ajax. Yani onları biraz yakın görüyorum kendime. Bugün Sivasspor'a karşı maçımız var. Sivas ligde kaçıncı? Şöyle bir bakalım. Ligde 11. sıradalar. Averajları eksi 3. 35 puandalar. Zaten bildiğiniz gibi önceki bölümde şampiyon olduk. Bakalım Sivas maçının sonucuna doğru geçeceğiz. Çünkü bildiğiniz gibi Süper Lig'i garantiledik zaten. Maçları izlemenize gerek duymuyorum ben. İlk 11'imiz bu şekilde. Biraz değiştirdim kadroyu açıkçası. Yorulanları çıkardım. Hatta Morelos da yorgun. Arezo'yu alacağım. Kaleye bugün Van der Voort'a şans vereceğiz. Altay yerine bakalım. Umarım iyi değerlendirebilir. Maç sonucuna doğru geçelim. Evet arkadaşlar, Sivasspor maçının sonuna geldik. 3-0'lık güzel bir galibiyet aldık. Sandro Tonali maçın adamı olur gibi. Aynen. Bir gol bir asist yaptı. Gayet güzel oynadı ve attığı gol de çok iyiydi. Uzaktan bir tane şut çekti. Solo, yani tek başına. Bu sezon yani devre arasında aldık. 18 maç 3 gol 5 asist. Gayet iyi oynuyor. Merkez orta sahada çok iyi iş yapıyor. Mensah'la fena bir ikili olmadı. Mensah da iyi gelişti. Değeri zaten 16 milyon. Onu da sezon sonu çok iyi paralara satabiliriz. Tabii ben satma taraftarı değilim. Ligde golü yok ancak. Yani Şampiyonlar Ligi'nde bir gol 4 asistlik bir katkısı var. Şampiyonlar Ligi diyorum yani uluslararası. Avrupa Ligi dahil.
Kariyerinde de 33 golü varmış. 7.5'u bence hak etti. Yani maaşı 1 milyon zaten. Ligden alınabilecek en iyi orta sahalardan biri. Neyse, Villarreal maçına doğru geçelim arkadaşlar. Bizim için bu bölümün en önemli maçlarından birisi. Oraya doğru geçelim. Evet arkadaşlar, Villarreal maç gününe geldik. İlk 11'imiz bu şekilde. En iyi oyuncuları kullanmaya çalıştım. Bakalım Villa'dan bugün destek alabilecek, konuşamadım, kusura bakmayın. Villa'dan iyi bir destek alabilecek miyiz göreceğiz. 10 gol 24 asisti var. Asist rekoru diyebiliriz yani 24 asist herkes yapamaz. Gol yükümüzü de Morelos çekecektir. 43 maç 39 gol 3 asist. Çok iyi bir oyuncu. Bakalım bugün Villarreal'e karşı gol bulabilecek mi bu oyuncularımız? Benim için önemli olan o. Yine en golcü oyuncuları sakat. Gerard Moreno. Önceki maçta da sakattım. Ve Joseph Atal'ı görüyorum. 25 numara. Profiline bakmak istiyorum bir. Oo, bir de satın almışlar. Çok iyi bir oyuncu. Özellikleri görüyorsunuz. Bizim sağ beke gelse sağ bek zaten daha sıkıntı çekmez. Ama pozisyon alması kötüymüş. Zaten ben olsam onu sağ kanat oynatırdım. Evet, zor bir takım. Bakalım bir şeyler yapabilecek miyiz? Şöyle biraz yavaşlatacağım. Detaylı bir şekilde görelim maçta neler olacak. İlk maç 3-0 güzel bir galibiyet aldık. Rahatız biraz daha. Hem de evimizde oynamamız onların işini zorlaştırıyor. Bakalım. Moro, Stark, Tonelli. Evet, Fischer'in pasında Alfredo'nun golü. 40. golü bu sezonki. Vay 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 vay. Çok güzel. 40 gol. Tamı tamına 40 gol. 40. Çok iyi be. Geçen sene forvetlerimiz çok golcü değildi hatırlarsanız. Oo, Victor Fischer'in asisti. Morelos'un golü. Çok güzel orta. Takım çok iyi. Dakika 8, 2-0. Güzel başladık. Moro. Hatta biraz daha yavaşlatabilirsem net görelim şöyle pozisyonları. Fabra ortası. Fischer indirdi. Quintero'nu. Biraz daha net görebiliriz bence. Çok sağlam başladı takım. Topa sahip olmamız biraz düşük ama o net gol pozisyonunu kaçırmamalıydık.
Zaten 5-0'dan sonra daha çeviremezler gibi geliyor. Pena. Ortası Alcacer dışarı vurdu. Paco Alcacer. Altay. Tonali. Evet, Victor Fischer. Kapamadı Fabra. Fabra. Victor Fischer. Yerde kaldı. Ceza yayının üstünde. Çok iyi bir yer. Penaltı değil hocam. Boşuna VAR'a gitme. Bakalım Quintero kaleye mi vuracak, orta mı açacak? Pas attı. Fabra vurdu. Barajdan sekti. Bakalım Villa'dan asist gelebilir şu an. Bildiğiniz gibi 24 asistin 10 tanesi 15 tanesi kornerden. Evet, Villa ortasını yaptı. Kimse vuramadı. Şimdi hızlı geldiler. Pena Tonali karşıladı. Çok güzel. Biraz daha şey yapacağım. Hızlandıracağım. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Videonun ikinci partındayım. Nasıl yani? Villarreal'in ilk yarısındaydık. Bildiğiniz gibi bir işim çıktığı için gitmek zorunda kaldım ve video yarıda kaldı. 7 dakikalık bir kısım diye biliyorum. 7 dakikanın devamı buradan gelecek. Tabii siz birleşmiş bir şekilde izleyeceksiniz. Ne yapmıştık Villarreal maçında? Morelos'un ilk yarıda attığı iki golüyle gayet güzel kazandık. İkinci yarıda bayağı bir zorlandık. İyi değişiklikler yaptılar çünkü Pedraza olsun çok etkili oynadı sol bekte. Onun dışında Trigueros zorladı bizi. Yani iyi oyuncuları vardı. Başakşehir maçına geleceğiz. Başakşehir ligde iyi olmadığı için Başakşehir maçını geçer miyim? Yani oynayabiliriz çünkü Türkiye'nin en iyi 5-6 takımından biri. Neyse Başakşehir maçına doğru geçelim. Evet arkadaşlar, Başakşehir maç gününe geldik. Biraz rotasyon ağırlıklı bir kadro yaptım. Bu arada üstüme bir şey düşüyordu az kalsın. Bayağı bir rotasyon yaptım çünkü gördüğünüz gibi çoğu oyuncumuz kondisyonu düşmüş bir vaziyette. Bu arada oyuncu değerlerini şöyle göstereyim. En pahalı oyuncumuz Victor Fischer. Bizim oyuncumuz. Normalde kiralıklar daha pahalı olur bildiğiniz gibi. Ancak birinci sırada, hatta Morelos da aynı değerde. Morelos da bir anda yükseldi. Sözleşmesini yenilediğimiz için. O da gayet güzel oynuyor. 44 maçta 41 gol. Çok iyi. Tonali 24.5 ama özellik bakımından bir 100 milyonu var gibi.
Yani şimdi yoksa bir yıl sonra zaten mükemmel bir değere sahip olacaktır. Nahuel Pero 35 milyon. Bizde çok katkısı var. Deneyeceğim. Bir yıl daha kiralamayı deneyeceğim. Çünkü bonservisi aşırı yüksek oluyor bizim için. Yani 90-100 milyona çıkamayız. Biraz daha gerçekçi yapmaya çalışıyorum. Tabii ki büyük transferler yapacağım. Bu arada takımı oldukça gençleştirmeyeceğim. Çünkü genç oyuncularla nereye kadar yapacağız? Bir de o var. Arada bir tecrübeli oyuncular da alacağım. Değeri beni en çok şaşırtan Moro. Yani 10 milyon değeri var. Neden bu kadar düşük bilmiyorum. Ve Quintero 11 milyon değeri var. Bu adamın istatistikleri 14 gol 12 asist. Yani niye bu kadar düşük bilmiyorum. Altay biraz düştü. 18-19 milyonu görmüştü bir ara. Ama onun da performansı ortalamanın altında gibi. Tabii ki az gol yedi ama ortalamanın bayağı altında diyebiliriz. Brandon Williams gayet iyi. Memnunum onda sol bekten. Bakalım. Bugün şans vereceğiz genç oyuncularımıza. Başakşehir'de Bella Kotchap var. Ve kiraladığımız oyuncu bize karşı oynayamıyor. Bakalım neler yapacağız Başakşehir'e karşı. Bu maçı biraz hızlı izleyeceğiz. Marin offside'da. Umarım 3 puan alabiliriz. Quintero ortası. Arezo Alexis çizgiden çıkardı. Biraz daha yavaşlatabilirim. Net bir şekilde görmemiz için. Quintero'nun ortası kimse vuramadı. Bu sezon Murat Sağlam'a biraz daha az şans veriyorum, farkındayım. Çünkü sağ bekimiz değişti yani. Çok dayanıklı bir sağ bekimiz olduğu için yorulmuyor. Yorulmadığı için de çok rotasyon yapmama gerek kalmıyor. Bu arada Enzo Crivelli karşı karşıya atamadı. Şanslıyız biraz. Evet, Quintero ortasını yaptı. Ferdi uzaklardan vurdu. Ferdi Kadıoğlu. Çok güzel bir şut. Çok güzel bir şut. Benim için önemli olan Ferdi'nin Türk milli takımını seçmesi. Bakalım. Seçerse güzel olur. Özellikleri de bayağı iyi. Değeri zaten 16 milyon euro. Gördüğünüz gibi pozisyonlarını her yerde oynuyor. Güzel joker bir oyuncu diyebiliriz. Ya çoğu oyuncumuz joker zaten. Murat'ın ortası vuramadı Quintero.
Murat orta saha bile oynayabiliyor ya. Hatta şöyle göstereyim. Oyunu durduracağım. Şöyle Murat sağ kanatta bile oynayabilir şu anda. Gayet güzel çalışıyor. Tabi 23 yaşına geldi. Biraz daha yavaş gelişecek tabi. Ama gelişmeye tabii ki devam edecek. Yani şu pasını, top sürmesini 15 yapsa ben ona orta sahada bile görev veririm. Tabi onun için biraz zorlaşacak. Çünkü daha iyi oyuncular geldi takıma. Bir forma rekabeti olacak tabii ki. Bu arada çok kaçırıyoruz. Bir türlü atamıyoruz düzgün bir gol. O değil de Ferdi'nin golü güzeldi. Dönüp vurması. Arezo vurdu gol be. Matias Arezo. O da genç forvetimiz. Morelos'un veliahtı gibi bir şey diyebiliriz. Tabii onun gelişmesi biraz daha yavaşladı. Yedek kaldığı için. Uruguay milli takımında şu ana kadar daha fazla oynaması gerekiyordu ama gelişmediği için adamı da oynatmadılar tabii ki. Cavani futbolu bırakacak. Cavani'den sonra zaten daha çok şans bulur diye düşünüyorum. Bakalım. Oyunu biraz hızlandıracağım. Çok az. Çok az dedim ve bayağı hızlandırdım. Evet, ilk yarı 2-0 galip üstünlüğümüzle geçti. Bayağı şut buldular bu arada. Yani yapabileceğim çok bir değişiklik de yok. Ömer Beyaz'ı öne çekeceğim. Quintero'yu şöyle Kanada. Biraz daha değiştirdim. Kempf hala düşüşte özellikleri. Niye bilmiyorum. Yani yükselmesi lazım. Aksi takdirde sezon sonu yani 6 ay oynayıp satmış olacağız yoksa. Tabi zaman lazım oyunculara, en önemli şey. Murat hızlı girdi ama Mert Günok. Eski bir Fenerbahçeli. Onun da özelliklerine bakabiliriz. Uf, 32 yaşında hala taş gibi özellikleri. Yedek kalecileri de iyi zaten. Tabii ben olsam Muhammed'i oynatırım. Biraz daha genç olduğu için daha iyi gelişecektir. Alex iyi bir oyuncu. Edin Visca da sezon sonu ayrılıyor diye biliyorum. Bordeaux ile anlaşmıştı galiba. Bu arada Crivelli çok kaçırıyor. Dikkat edelim. Oyunu biraz daha kontrollü bir şekilde oynayabiliriz. Şöyle. Hava toplarını etkiliymiş Crivelli.
Stark'ı yorulduğu için çıkarmam biraz kötü oldu diyebilirim. Çünkü Kempf biraz yani alışmışın dışında oynuyor. Bu arada Ferdi vurdu, direkten döndü. Çok iyi vurdu Ferdi. Ferdi'ye biraz daha şans vereceğim ya. Quintero. Quintero. İşte hızı yok ya. Hızı olsa çoktan geçmişti. Teknik de nereye kadar abi? Teknik iyi bir şey, tamam mı? Hız olmadığı sürece tekniğin de bir önemi yok bence. Mensah, Quintero, korner. Ya ortaları ön direklere yapıyorlar anlıyorum da arka direğe doğru açsalar biraz daha iyi olacak. Stoperler ileride olduğu için. Ferdi içiye doğru girdi ama kimse vuramadı orada. Biraz daha yavaşlatacağım. Ataklarını net görelim. Marin. Mensah. Mensah yerde kaldı. Penaltı. Evet, penaltıyı kullanan isim Ferdi. Bakalım atabilecek mi? Umarım kaçırmaz. Ferdi geldi. Vurdu. Mert'in üstüne. Dönen top. Yapma be Ferdi. Aslında buraya bir Ferdi Tayfur müziği koyardım da uyumlu olmaz. Bu arada oyuncu değişikliği yapmadım ya. Ya zaten yedek kadro olduğu için zaten bunları dinlendirmeye de gerek yani var mı bilmiyorum. Biraz daha hızlandıracağım ya. Maçın sonuna doğru geldik zaten. Kazandık diyebiliriz. Quintero'yu dinlendireceğim. Villa'yı alacağım. Murat'ı çıkaracağım. Veya Williams'ı çıkaracağım. Son olarak Ömer'i çıkarabilirim dinlendirmek için. Bakalım. Son dakikalarda belki bir gol daha bulabiliriz. Villa. Sebastian Villa vurdu. Çok güzel. Dönen topta Matias Arezo güzel takip. 2 gol attı, güzel. Güzel güzel. Genç oyuncu iyi oynuyor. Bu arada istatistiklerimiz fena değil de çok şut yedik açıkçası. Beklediğimden fazla şut yedik.
Evet, hakem de maçı bitirdi. 3-0. Başakşehir deplasmanında 3 puanı aldık. Güzel bir galibiyet oldu bizim için. Maçın adamı da 2 gol atan Matias Arezo oldu. Genç forvetimiz. 23 maçta 4 gol 5 asist. Yani çok kötü bence bir performans ama genç olduğu için biraz daha bekleyeceğiz. Hazırlık maçlarında çok iyiydi. 8 maç 9 gol. Çünkü hazırlık maçları sonuçlarımız farklıydı gibi. Öyle hatırlıyorum. Yo, aslında çok hazırlık maçı yapmamışız. Şöyle A2'de Ferguson'u az takıma alacağım. Sezon başında da sözleşme yenileyeceğim. Yedeğimiz bu olacak orta sahada. Özellikleri bence çok iyi. Henüz 21 yaşında İskoç milli takımında oynuyor. Greg Taylor'a bakacağım. Hiç gelişmemiş. A2'de başka kullanabileceğim tarz bir oyuncu var mı? Yani şu anlık yok. Vedat Muriç ne yapmış? 15 maç 10 gol. Fena oynamamış. Tabii kiralıkken oynamam bize bir şey kazandırmıyor Vedat. Sezon sonu şutlayacağız. Berke Özer'i Zorya'ya kiraladım. Bayağı şans buluyor. 5 maçı çıkmış devre arasından beri. Yani diğerinden daha fazla oynuyor. Tai Chong. O da 18 maçta 5 gol 2 asist. Onun da bir sakatlığı vardı galiba. Uzun süre oynamamıştı. Piris ne yapmış? 13 maç 3 gol 3 asist. O da güzel. Oğuz Kağan ne yapmış? 24 maça çıkmış ve 7-20 ortalama. Gayet güzel. Montiel gayet iyi gelişiyor. Stoper yediğimiz olabilir diye düşünüyorum. Bakacağız. Tekniği yok ama en azından top sürmesi bile var. Liderliği var birazcık. Yani karar almasını yükseltirse stoper oynayabilir. Dijon'da 12 maçı çıkmış. 7.58 bayağı iyi. Doyle Hayes Premier Lig'de oynayan oyuncumuz. 21 maçta 3 gol 6 asist. Gayet güzel. Tabii 22 yaşına kadar gelmiş ve 70 maçı çıkmış sadece. O biraz kötü. Ama zihinsel olarak, teknik olarak da gayet iyi. Fiziksel zaten iyi. Abdülcebrail'e bakabiliriz. Altınordu'da hiç şans bulmamış. Boşuna kiraladım. Tabii yükseliyor ama yani bizde daha iyi yükselirdi. Bella Kotchap ne yapmış? Bella 29 maçı çıkmış Başakşehir'le. Yani ilk 11'i garantilemiş hep. Tabii az gelişmiş. Onu bir yıl daha kiralamak istiyorum. Bir yıl daha kiralayacağım. Sonra az stoperimiz olabilir. Tabii Stark var. Stark'ın yine yedeği olarak devam edebilir. Tabii sol ayağını da iyi kullanıyor.
Bizim için genç, önemli bir oyuncu. Ali Palancı sakatlığı devam. Bitmiş sakatlığı. 22 maçta 5 gol 4 asist. Yani Rize için fena değil. Kanat oynamış galiba. Hızlı olduğu için. Ben olsam kanat oynatırdım. Alparslan Erden var. Altınordu'da yine şans bulmayan bir oyuncumuz. Yani sezon başında 10 milyon euroya aldık Kasımpaşa'dan. Ama adamı oynatmadılar. Açıkçası üzüldüm. 2004 doğumlu. Yaşıtız. Golubovic, o da gayet iyi bir oyuncu. Osijek Hırvat takımına kiralık, 4 maçta 2 asist. O da güzel. Okan Turp ne yapmış? O da gayet iyi gelişiyor ya. Şöyle bir takıma kiralık. Hangi ligde olduğunu bilmiyorum. Norveç ligiymiş. 5 maçta 1 gol atmış. Ravil Tagir'e bakabiliriz. Hiç gelişmemiş ya. Hiç, hiç, hiç. Tabii ilk 11 oynamış. Şöyle tıklayabilirsem. 30 maça çıkmış. Yani 30 maç. Koskoca 30 maç. Ama hiç gelişmemiş. Tabii 17 yaşında. Yavaş yavaş. Rahmi Fatih Yakıştır. Abi bu kadar iyi özellikleri olan bir oyuncu görmedim ya. Çok iyi abi. Çok iyi bir oyuncu. Bize çok şey katacaktır. Yani tam bir abilik yapacaktır takıma. Genç yaşta abilik yapacaktır. Bakalım. Allah Yar ne yapmış? 24 maç 3 gol 3 asist. Kötü. Onun dışında Ömer Çakı sol bekimiz 4 maça çıkmış Almanya'da sezon başından beri. Son olarak Sergen Çalar Alanyaspor'u kiraladık. 2 maçta 3 gol yemiş ve 850'lik bir ortalama. Gayet güzel. O da gelişince iyi şeyler yapabilir bize. Yardımcı olabilir yani. Oyuncuları böyle 5 dakikalık bir 4 dakikalık bir özet yaptım. Kiralık oyuncuları falan gördük. Neyse Antalya maçının sonucuna doğru geçelim. Evet arkadaşlar, Antalya Spor maç sonuna geldik. Son dakika bir sakatlık yaşadılar. Çok ortada geçen bir maç diyebilirim. Biraz fark yarattık tabii ama çok aşırı üstün oynamadık. Morelos'un ilk yarıda attığı güzel bir gol. Güzel bir gol sayesinde kazandık. Yine asist kralımız ve gol kralımız çalıştı diyebiliriz. Tonali kötü oynamış. Uzun zaman sonra sürekliliğini geliştirmesi lazım diyor. Ve özellikleri de gitgide artıyor zaten. Ortalaması biraz düşmüş olabilir ama sıkıntı olmaz. Gayet güzel bir galibiyet aldık diyebiliriz yarı finalde. Ve finale kaldık. Bakalım finalde rakip kim olacak? Bir iki gün ilerleyelim. Rakibimizi gösterirler şimdi. Finalde evet, Galatasaray. Geçen sene de galiba Galatasaray'a karşı oynadık. Erencan Yardımcı, Luyindama. Luyindama bayağı gelişmiş bu arada.
8 gol atmış. Oha. Tabi 4 tanesi şeyde olmuş ve 3 tane asist yapmış. Galiba ön libero oynatmışlar bazen. Ya öyle gözüküyor. Marcao takımın yıldızı gibi gözüküyor. O da 4 gol atmış. Stoperleri bayağı katkı sağlamış Galatasaray'a. Saracchi bayağı gelişmiş. 5 gol 8 asist. Çok iyi bir sol bek. Golubovic yeni pozisyona alışmış. Güzel, güzel, güzel. Neyse. Alanya maçının sonucuna doğru geçelim bence. Evet arkadaşlar, Alanya Spor maçı bitti. Morelos 3 gol attı. Hat-trick. Yani ilk yarı çok ortadaydı. Hatta bizden topa sahip olmadı. 65'e 35 falandı. Sonradan işte oyuncu değişiklikleri falan yaptım. Takım biraz toparlandı. Ama Morelos çok iyi oynadı. Fischer'in yorgun olması biraz kötüydü. Abdülye Sea ilk defa maça çıktı. Murat Sağlam kırmızı kart cezalı olduğu için yedekleri onu almıştım. Mbabu yorulduğunda Sea'yı oyuna sürdük. Güzel oynadı. İyi koşular yaptı sağ bekte. 3-0 kazanmamız iyi. Artı yani Morelos'un 3 gol atması beni daha da mutlu ediyor. Çünkü yani 41'de galiba 44 gol oldu. Hatta 45. Hemen bakalım. Rapora bakacağım bir. Bildirilecek endişe verici bir durum yok diyor. Güzel. 45 gol. 46 maç 45 gol 3 asist. Kaç maçımız kaldı? Şöyle bir bakacağım. 3, 4, 5, 6. Bir de final dersek 7 maçımız falan kaldı. Bakalım 7 maçta Morelos'umuz neler yapacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bence güzel bir bölüm oldu. Yine fazla bir maç yaptık bence. Fazladan kastım yani yeterli sayıda bir maç yaptık. Ligde zaten önceki bölümde şampiyonluk ve şu an puan farkını da açmaya devam ediyoruz. Bakalım 100 gol barajına ulaşabilecek miyiz? Gol krallığı zaten 33 gol. Üf, başka bir şey demiyorum. Bölümün en iyi oyuncusu kimdi bu arada? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Tabii çok maç izletmedim ama yani istatistik olarak falan da söyleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.